Sevgili YouTube ailem, hepinizi Balıkesir Gönen Sebepli Köyü'nden selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün Sebepli Köyü'nde 20.130 metrekare müstakil bir tarlamızın size sunumunu yapacağım. Şu anda Balıkesir, Balya, Gönen otoyolundayız. Değerli izleyicilerim, bulunduğumuz yere tarlamız yaklaşık 1,5 kilometre hemen alt tarafta resmi kadastro yolu var. Birazdan tarlamızda olacağız. Şimdi hep beraber sizle şu görmüş olduğunuz resmi kadastro yoluyla tarlamıza gidelim. Ve bu doğa harikası çok güzel, etrafı ormanlarla çevrili tarlamızı size güzelliklerini, bütün özelliklerini, coğrafi özelliklerini göstereyim. Şimdi buyurun beraber gidelim. Değerli takipçilerim, 20.130 metrekare tarlamıza doğru resmi kadastro yolundan gidiyoruz. Tarlamızın içine kadar bu yol devam ediyor değerli izleyicilerim. Birazdan tarlamızda olacağız. Bu yolun etrafında ceviz bahçeleri var, çiftlikler var. Gerçekten çok güzel, Gönen'e yakın harika bir yer. Değerli takipçilerim, 20.136 metrekare tarlamıza geldik. Şu anda tarlamızın girişindeyiz değerli izleyicilerim. Sizle beraber tarlamıza girelim. Evet, böyle bir çift kapımız var burada. Şimdi değerli izleyicilerim, tarlamız resmi kadastro yoluna cepheli. Yani şu bulunmuş olduğumuz resmi kadastro yoluna 198 metre cephesi var. Bu da çok büyük bir avantaj. Tarlamızın sınırları da hemen buradan başlıyor. Bu yolun sağ tarafı değerli izleyicilerim. Yerimizin yaklaşık 4-5 dönümü düz, diğer dönümleri de yani 15 dönüme yakın olan kısmı da %7, %8 eğimli harika bir yer. Şu anda tarlamızın içerisindeyiz. Ormanlarla çevrili harika bir yer. Evet, ormanlarla çevrili harika bir yer. Arabanızla buraya yazın çok rahat gelebilirsiniz. Yerimiz hemen bu yolun sağ tarafı, bu taraf %1, %2 en az 5 dönümü eğimli. Diğer 15 dönümü ise yaklaşık %7, %8 eğimli harika bir yer. İçerisinde Meşe ağaçları, kayın ağaçları var. Muhtelif ağaçlar da var değerli izleyicilerim. Evet, şimdi yoldan gidiyoruz. Bu yolun sağ tarafı harika bir yer değerli izleyicilerim, yerimiz. Evet, ormanlarla çevrili. İçerisinde muhtelif ağaçlar da var böyle. Buraya resmi yola cepheli olduğu için bir ağaç ev, küçük ev yapabilirsiniz. Şu anda imarsız ama ilerleyen dönemlerde buraya imar alabilirsiniz değerli izleyicilerim. 198 metre yola cepheli olması çok büyük bir avantaj. Evet, tarlamızın içerisindeyiz. Şu görmüş olduğumuz alan aşağıya kadar devam ediyor. Yerimiz içerisinde böyle muhtelif ağaçlar var. Çok güzel. Mis gibi hava, oksijen burada sizi bekliyor. Kaz Dağları'nın eteklerindeyiz değerli izleyicilerim. Aşağıda bir dere var. Dereye de sınır. Karşı taraf orman merası. Evet, devam ediyoruz. Yine tarlamızın düz taraflarındayız. Burası yaklaşık bir 5 dönümü %1, %2 eğimli. Diğer 15 dönümü de %7, %10 eğimli. Değerli izleyicilerim, burası kuru tarım arazisi. Burada yazları hobi bahçesi tarzında bir yaşam sürebilirsiniz. Burada yazın hobi bahçesi olarak burayı kullanabilirsiniz. Coğrafyası çok güzel, yolu çok güzel. Arabayla rahat gelip gidebilirsiniz. Evet, görmüş olduğumuz alan aşağıya kadar devam ediyor. Şu anda %7, %10 eğimli tarafına geldik. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Değerli izleyicilerim, sizi Sebepli Köyü'ndeki bu doğa harikası tarlamıza davet ediyorum. Burası imarsız, burası müstakil, burası kuru tarım arazisi. İçerisinde muhtelif ağaçları olan, kayın ve meşe çam ağaçları olan bir yer. Gönen'e 15 kilometre mesafede, Sebepli Köyü'ne de 3 kilometre mesafede. Etrafında da çiftlikler var, ceviz bahçeleri var, hobi bahçeleri var. Çok güzel bir yer. Alıcısına hayırlı olsun. Değerli izleyicilerim, lütfen tüm videolarımı izleyin. Amacım bu yerlerin çekimini yaparken en azından bir fikriniz oluşsun, bilgi sahibi olun diye genelleme olarak yerleri çekiyorum.
Videoları mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Ama tarla büyük olduğu zaman video süreleri uzun olabiliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben şimdi tekrar bu tarafa geçiyorum. Harika bir yer değerli izleyicilerim. Arabanızla geliyorsunuz. Harika bir yer. Bu alan komple bizim. Yolun bu tarafı 198 metre resmi kadastro yoluna cepheli çok güzel bir yer. Yaz kış buraya gelebilirsiniz. Hayvancılığa da müsait. Çok güzel bir yer. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Sizi bu doğa harikasına bekliyorum. Tarlamızın girişi ileride görmüş olduğunuz gibi arabamızla da buraya kadar rahat gelebiliyoruz. Mis gibi hava, muhteşem doğa burada sizi bekliyor değerli izleyicilerim. Şimdi yine tarlamızın girişine doğru hareket ettik. Evet. Buraya tin house dediğimiz değerli izleyicilerim ağaç ev, küçük ev yapabilirsiniz. Yani imarı gerektirmeyen bir yapı buraya yapabilirsiniz. Ağaç ev, küçük ev, konteyner ya da prefabrik ev ama beton zemini olmayan bir ev yapabilirsiniz. Ve burada bu muhteşem doğayla yaşayabilirsiniz. Balıkesir, Balya, Gönen otoyoluna da çok yakın. Yerimiz bu alt taraf 198 metre cephesi, 50 metrede derinlemesine uzunluğu var değerli izleyicilerim. Ben şimdi buradan alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Sizi bu tabiat harikası tarlamıza davet ediyorum. Geleceğinize, çocuklarınıza güzel bir yatırım yapın ve bu tarlayı kaçırmayın değerli izleyicilerim. Alıcısına hayırlı olsun. Hepinizi Balıkesir Gönen Sebepli Köyü'nden tekrar selamlıyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Burayı da kaçırmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.